Path of Exile artık efsaneleşmiş ve kendisine çok diri bir kemik kitle tutmayı başarmış nadir oyunlardan bir tanesidir. Bu oyunun geçmişi başarılı işleriyle doludur aslında ve oyuncusunu da bu sayede sürekli olarak oynamaya itmiş ve bir süreden sonra kendisine bağlamayı başarmıştır. Başarılı geçmişe sahip olan Path of Exile, kısaltma adıyla Poe'nin devam oyunu olan poe iki kapalı beta'ya hazırlanıyor. Yakın tarihte bu oyuna dair çok güzel gelişmeler olacak gibi de gözüküyor. Siz videoya bir beğeni atarken ben de en güncel durumları anlatmaya geçeyim. İlk olarak en önemli güncellemelerinden birisini alan Poe'ye değinip sonrasında devam oyunu olan ikiye geçeceğiz. Geçtiğimiz günlerde bir canlı yayında Grinding Gear Games Path of Exile için üç nokta yirmi beş güncellemesinin neler getireceğini gösterdi. Citadels of Kalguur yeni meydan okuma ligi ve sefer içeriği, Ascent sınıfı değişiklikleri ve çok daha fazlasını getirecek. Temmuz genişlemesinin özünde oyuncuların ticaret kurmak için Kingsmarch kasabasını inşa etmelerine yardımcı olacak Citadels of Kalguur Challenge ligi de yer alacak. Canlı yayında gösterildiği gibi oyuncular Orichalcum, Verisium ve daha fazlası dahil olmak üzere materyalleri avlayacaklar. Ancak bu yatakların her biri yok edilmesi gereken ölümcül düşmanlar tarafından korunuyor. Bu konuda da uzman olduğunuz şekilde onları parçalamak tabii ki de size düşüyor. Oyuncuların bu amaçlara ulaşmak için madenciler ve inşaatçılar kiralaması gerekecek ve bunların hepsi altına mal olacak. Altın artık dünyanın her yerinde de düşebilir olacak. Bu sayede çok daha rahat farm atabilip veya grind atabileceksiniz. Bu da oyunda gelişiminizi bir tık daha yukarı taşıyarak eğlenceyi deneyimlemenizi sağlayacak ve kimi işe alacağınız konusunda tam kontrole sahip olacağınızda bu soğuk, sert parayı amaçlarınızı karşılamak için harcayacağınızı söylüyorlar. Bu konuda önemli ilerleyişler göstermeniz gerekebilecek. Path of Exile Citadels of Kalguur binalar inşa edeceğiniz, Kingsguard kasabasını kurmaya yardımcı olan Kalguuran öncüleriyle etkileşime gireceğiniz, dünyanın geri kalanıyla ticaret yapmanıza yardımcı olacak kasaba halkını işe alacağınız ve daha fazlasını yapacağınız için aksiyon R P G'de biraz kasaba simülatörüne benzese de lezzetine varacaksınız. Tam bir hayatta kalma oyunu olmaktan uzak olsa da uzun süredir devam eden aksiyon R P G'de kesinlikle ilginç bir yeni kırılma varmış gibi gözüküyor. Tüm bu kasaba inşası oyuncuların daha sonra dünyayla açık bir şekilde ticaret yapmalarına olanak tanıyacak, olan ticareti geliştirmek amacıyla da yapılmış olacak. Döviz ticaret pazarlarında para birimleri, eşyalar ve daha fazlasını alıp satabileceksiniz. Bununla birlikte Runesmithing Table sürgünleri de yeni güçlü silahlar üretmenize izin verecek. Citadels of Kalguur aynı zamanda iki Ascent sınıfında değişiklikle birlikte getiriyor. Raider sınıfının yerine yeni Warden sınıfı geliyor. Bu yeni sınıf hasar azaltma ve element saldırılarına odaklanırken Gladiator sınıfı oyuncuların yeni misilleme becerisini kullanmalarına olanak tanıyan bir yenileme görecek. Bu da tam olarak oyunculara belirli kriterleri karşıladığından misilleme yapma yeteneği de kazandıracak. Path of Exile Devstream'de ayrıca PlayStation beş ve Xbox serilerinden konsol sahipleri için güzel haberler de vardı. Zira aksiyon R P G'nin yerel sürümü kullanıma da sunuldu. Bu yeni sürüm donanımdan tam olarak faydalanıyor ve oyuncular daha hızlı yükselme süreleri, daha az popin ve daha fazla daha yüksek kaliteli görsellerde bekleyecekler. poe ikiye gelecek olursak burada da çok güzel gelişmeler yaşanıyor açıkçası.
Bekleyenlerin sabırsızlanması ve artık atılımlar sağlayan Path of Exile iki ekibinden de bazı haberler gelmiş oldu ve ekip merakla beklenen aksiyon R P G'nin devam oyununa kapalı beta testinin geleceğini duyurdu. Başlangıçta geçen ay beta testine başlaması planlanan poe iki P C'de bu yılın sonlarına ertelenmişti. Bu nedenle kapalı bir beta testinin geleceği haberi gerçekten memnuniyet verici. Bunun ne zaman gerçekleşeceğine dair bir tarih henüz açıklanmadı. Ancak resmi web sitesinden katılma şansı için kaydolabilirsiniz. Son olarak Path of Exile Sigils of Kalguur üç gün sonra P C ve konsollarda yani yirmi altı Temmuz'da piyasaya sürülecek. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.